Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazırlaması sadece 10 dakikanızı alacak muska tatlısı tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Tatlımızın öncelikle şerbetini hazırlamakla başlıyoruz. Tenceremin içerisine 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı suyu aldıktan sonra iyice bir karıştırıyorum. Daha sonrasında içerisine ince bir dilim limonu ekledikten sonra kapağını kapatıp orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra 20 dakika kaynatıp ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Tatlımız için 500 gram baklavalık yufka kullanıyoruz. Toplamda 15 adet. Bir adet baklavalık yufkayı tezgaha aldıktan sonra eritmiş olduğum 250 gram tereyağını fırçayla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonrasında ikinci katını alıyorum ve tekrardan aynı şekilde yağlıyorum ortasını. Bu şekilde 4 kat yapıyoruz. Baklavalık yufka çok çabuk kuruduğu için ben genelde baklavalık yufkayı öncelikle nemli bir bezin altına alıyorum. Daha sonrasında sürekli çıkardıktan sonra üzerini tekrardan kapatıyorum ki çok çabuk kurumasın. Kurursa eğer baklavalık yufkayla gerçekten çalışması çok fazla zor oluyor. Son dördüncü katın üzerini de tamamen yağladıktan sonra 4 parmak büyüklüğünde veya genişliğinde kesiyoruz bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Her kestiğimiz parçanın üzerine birer tatlı kaşığı olacak şekilde mascarpone ilave ediyorum. İsterseniz muhallebi de yapıp içerisine koyabilirsiniz arkadaşlar. Öyle de çok güzel oluyor. Birer tatlı kaşığı kadar da ceviz ekledikten sonra tamamen muska şeklinde hemen sarıyorum. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direkt bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hazırlamış olduğum tatlıların hepsini fırın tepsisinin içerisine aldıktan sonra geriye kalan tereyağını hepsini üzerine sürüyorum. Eğer tereyağınız önünden artmadıysa birazcık daha böyle bir yemek kaşığı kadar tereyağını eritip üzerine sürebilirsiniz. Tereyağının altında kalan beyaz pörtüyü sakın üzerine sürmeyin arkadaşlar. Çünkü tatlınızda böyle siyah siyah noktalar oluşmasını sağlıyor ve bu da tatlının görüntüsünü hiç güzel yapmıyor. Tatlımı önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında nar gibi kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Tatlı piştikten sonra hemen fırından çıkardım. İlk sıcağı çıktıktan sonra yani 1-2 dakika bekledikten sonra soğuk şerbetini tatlının her yerine gezdiriyorum. Birkaç saat beklettikten sonra hemen servise hazırlayabilirsiniz. İsterseniz bir gün önceden hazırlayıp o zaman daha güzel bir tadı oluyor gerçekten, hem de şerbetini çok daha iyi çekmiş oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye edeceğim tatlı tariflerinden bir tanesi. Sizler şimdi doku testini izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın. Hepinize iyi bayramlar diliyorum.